Evet, herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra bir canlı yayın başlattık. Bugünkü konuşacağımız konu içimizdeki çocuk seansı olacak. Şimdi içimdeki çocuk seansı nedir, ne değildir? İçimdeki çocuk nedir? Birazcık ondan bahsedelim. Kişisel gelişim yolculuğunda, bu yolculuğun içinde devam eden insanların hep duyduğu, daha çok içimdeki çocuk seansı yaşam koçlarının yaptığı bir meditasyon, bir çalışma, bir seans alanı içimdeki çocuk. Şimdi ben bu içimdeki çocuk seansını dedim ki niye insanlar kendi başlarına yapamasınlar, niye o hissettikleri duygularla kendileri direkt birebir iletişim kurmasın? Evet, bu mümkün. Bu nasıl mümkün? İçimdeki çocuk seansıyla mümkün. Bunu şöyle söyleyeceğim. İçimdeki çocuk seansına biz neden ihtiyaç duyarız? Öncelikle buna bir bakalım. Çocukluğumuzda belli dönemlerde bazı olaylar, bazı durumlar yaşıyoruz. Bazı deneyimlerin içinden geçiyoruz. O deneyimlerde bazen çok seviniyoruz, işte bazen üzülüyoruz, bazen durgunlaşıyoruz. Hani böyle ara ara aklımıza gelen anılar vardır çocukluğumuzla ilgili. Belki bir oyuncağınız kırılmıştır. Belki çok sevdiğiniz bir arkadaşınız işte mahalleden taşınmıştır. Siz de üzülmüşsünüzdür. Bunun gibi ufak tefek anılar. Bu anılar gel zaman git zaman belli bir yerden sonra biz yetişkin olduğumuzda tabii ki unutuyoruz o anıları. Hafif hafif böyle parça böyle resim gelir aklımıza anı olarak. Unutsak bile, biz onları unutuyor olsak bile aslında o deneyimlerde, o anılarda yaşadığımız duygular hep bizimle beraber. Bu nasıl bizimle beraber? Onu da şöyle söyleyebilirim. Bir olayla karşılaştığımızda, bir durumla karşılaştığımızda, yani bizi üzen ya da çok sevindiren ya da çok geren, gerginlik hissettiğimiz bir durumlarda bir duygu haline gireriz. Bir deneyimin içinde bir duygu haline gireriz. O hissettiğimiz duygu şimdiki zamanda o eskiden oluşturduğumuz duyguyla şimdiki zamanda aynı duygu eşleşme yaşıyor, eşleşiyor. O deneyimle bir eşleşme oluyor. Baştan alayım. Geçmişte oluşturduğunuz o deneyimdeki duygunuz şimdi buradaki deneyimlerinizdeki duygularla eşleşiyor. Tabii biz anıyı unutuyoruz. Anıyla hiç işimiz yok. Nerede? Aklımıza gelmez. Hani bir olay yaşıyorsunuz, bir durum yaşıyorsunuz. Orada anıyı düşüneceksiniz. Mümkün değil. Ama duyguyu hissediyorsunuz. O duygu halindeyken O eşleşen duygu da işte içinizdeki çocuk size duygularınızla sesleniyor. Diyelim ki patronunuzla bir ilişki yaşıyorsunuz. İşte müdürünüzle bir ilişkiniz var. Orada bir türbülans oluyor. Otorite karşısında yaşadığınız o deneyimde hiç ses çıkartmıyorsunuz. Belki de yani belli etmiyorsunuz. Belli etmemeye çalışıyorsunuz ama içeride bir fırtına kopuyor. O duygu aktive olduğunda siz dışarıya hiç aktarmadığınız zamanlarda işte içinizdeki çocuk o duyguyla size sesleniyor. Biz şimdi burada yaşadığınız duygularda, yaşadığınız türbülanslarda işte içinizdeki çocuğa ulaşmanız için, o çocuklarla iletişim kurmanız için, o duygu ve deneyimin anlama geçmesi için içimdeki çocuk seansı yapıyoruz. Evet, bu seansı koçlarla birlikte, rehberlerle birlikte yapılıyor. Profesyonel kişilerle yapılması çok daha etkili oluyor ve faydalı oluyor ki öyle tavsiye ediyoruz. Fakat burada şimdi benim hazırladığım içimdeki çocuk meditasyonu, şifa yolculuğuyla artık kendiniz de yapabileceksiniz. Bu nasıl olacak? Bir saat boyunca, yaklaşık bir saat sürüyor. Benim sesimden yönlendirmeler alıyorsunuz. Orada ilk önce içimdeki çocuğun yine ufak bir tanımı, duygunun önemi, birazcık hem teknik bilgi vermek anlamında hem de neyi yaptığınızı, nerede olduğunuzu, neyin içinde olduğunuzu fark etmeniz anlamında orada size bilgiler veriyorum. Bu verdiğim bilgilerle ufak bir girişle orada o deneyimin içine siz benim yönlendirmelerimle geçiyorsunuz. O deneyimin içine nasıl geçiyorsunuz? Tabii ki de ilk önce duygularınızla geçiyorsunuz. O duygularla birlikte şimdi yaşadığınız türbülansla o duygularla eşleşen içinizdeki çocuklara sesleniyorsunuz. Evet, bu artık tek başınıza yapmanız mümkün. Hiç merak etmeyin. Şöyle yönlendirmelerde duraklar var. Bazı duraklarda duruyoruz. Benim size yönlendirmelerimden sonra ben es vererek size zaman tanıyorum. Bu zaman içerisinde o duygunuza, deneyiminize, düşüncenize, vücudunuzda nerede hissettiğinize bunlara bakıyorsunuz. Ve bu esler devam ediyor. İşte bir parça yeniden olayın içine giriyorsunuz. Bir parça ben devreye giriyorum. Bazen beni unutuyorsunuz. O anın içindeyken pat diye sesimi duyuyorsunuz. O sesli kaydın içinde. Sonra yeniden sizi bırakıyoruz ve sonucu en sonda çıkışta da o içinizdeki çocukları çağırdığınız içinizdeki çocuklarla buluşmanız, O çocuğun bazen yaralı taraflarını iyileştirmeniz, bazen ona şefkat göstermeniz, ona ebeveynlik yapmanız, aynı tıpkı bir çocuğunuz gibi sizin o küçük halinizdeki çocukları şefkatle sevip sarmalamanız sizi şimdiki hayatınızda o yaşadığınız duygu türbülanslarınızda şifalanmanızı sağlıyor. Her nerede ne oluyor olursa olsun o kalbinizde unuttuğunuz ama hala sizi bekleyen içinizdeki çocuklar var. Her biri sizi bekliyor. Biri sevilmeyi bekliyor, biri görülmeyi bekliyor. Biri duyulmayı, biri korunmayı, kollanmayı bekliyor. O yüzden biz içimizdeki çocuk yaparak o çocuklara sahip çıkıyoruz. Ve artık siz de bunu kendiniz yapacak hale geleceksiniz. Şimdi burada bu sesli kaydı ben Shopier'de satışını başlattım. Orada bir linkimiz var. Bu sesli kaydın satışını profil sayfamızdan ulaşarak bulabilirsiniz. Fakat ben sizinle paylaşmadan önce bunu deneyimleyen insanları görmek istedim. Yani onlara bir faydası var mı? Nasıl faydası oldu? Ne deneyimlediler? Onlardan duymak istiyoruz. Son kez Sedef'i ağırlamak için davet gönderdim. Geldi.
Demin de gelmiştim. Hep buradaydım.
Yorduk seni ya. Yorduk seni Sedef. Kusura bakma. Şimdi bu deneyimleri gerçekten çok kıymetli. Yani bu çalışmayı yaparak, içimdeki çocuk seansını, şifa yolculuğu çalışmasını yaparak deneyimler çok kıymetli. Senden dinleyelim. Sen neler yaşadın? Nasıldı?
Hocam şimdi çok böyle kavramsal bir şeymiş gibi görünüyor ya dışarıdan. Bir de zor bir şeymiş şimdi içindeki çocuk da neyin nesi, içimizde çocuk mu varmış gibi falan. Ben şöyle basit bir şekilde söyleyeyim. Kendi deneyimimi de daha basite indirgeyerek söylemek gerekirse. Aslında böyle bir film yaşıyoruz. Kendi kafamızda bir senaryo ve o film hani gerçekten hayatımızın gerçekliğiymiş gibi oluyor. Aslında o filmi yöneten de minicik bir çocuk versiyonumuz oluyor. Ve o senarist de o çocuk oluyor.
Çok.
Kendi küçüklüğümüzde aldığımız milyonlarca kararların işte hikayelerini biz böyle şu an 46 yaşında bir kadın o senaryonun içerisinde dolanabiliyor mesela ve bu aslında çok ilginç, enteresan. Bir o kadar da zengin de bir deneyimdi benim açımdan. Tabii yani oraya gitmek kolay bir şey değil. O duygulara inmek ya da ona cesaret etmek. O yüzden zaten kolaylaştırıcı ve sizin mentorluğunuzda olması çok kolaydı benim için de.
Şöyle, benim için en çarpıcı kısmı işte o bir karar alıyoruz ya, işte mesela diyorum ki işte yalnız kalırım daha iyi, insanlardan acı çekmektense yalnız kalırım. Aynı demin Semra'nın anlattığı gibi. Ama işte o öyle bir karar nereden geldi, ne oldu da öyle bir karara varıldı, o his neydi, o anı neydi, onun tamamen anlam bulması ve hani o 5-6 yaşındaki bir çocuğun öyle bir karar almasının bir puzzle'ın parçaları gibi yerine oturması demek benim için aslında. Orada onu gördüğüm an o meditasyonla birlikte aha olmuştum ben işte. Aa demek ki ben böyle bir izledim orada birilerini, bir şeyler, bir olaylar olurken ve kendi adıma böyle bir çıkarım yaptım. İşte 5-6 yaşındayken. Şimdi de hala o çıkarımın üzerinden bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Aslında bu bir yetişkin olarak benim için ne kadar saçma. Ama 5-6 yaşındaki bir çocuk için hiç saçma değil. Ve resmen orada deneyimleyerek, deneyimleyerek ve aslında çok da istediğiniz bir hayat olmayabiliyor.
Tabii.
Benim için o anı görmek ve o karar anını görmek bir kuantum alanı orası sonuçta. O yolculuğa yapabiliyor olmak birlikte, kendinin o versiyonuyla buluşabilmek muazzam bir deneyimdi ya. Gerçekten öyle cümle cümle hissiyatıyla birlikte, o cümlesiyle birlikte onu görmek benim için çok etkileyiciydi. Orada da zaten şey başlıyor. Aa demek öyle olmuş. Artık buna gerek yok. Seçim yapabiliyorum.
Şimdi Sedef, çok teşekkür ederim. Çok farklı bir açıdan yaklaştın bu şifa yolculuğuna, içindeki çocuk çalışmasına. Gerçekten çok farklı bir konudan girdin. Çok hoşuma gitti. Neden? O deneyimlerde aynen de dediğin gibi orada alıyoruz kararları.
Evet.
Kararları alan çocuklar bizim geçmiş deneyimlerimizde ta 25, 30, 40 sene önceki farklı boyutlardaki çocuklar. Şimdi o çocuklara gidip sen şunu söylüyorsun Türkçesi. Ben içimdeki çocuk seansını yaptığımda aldığım kararı, aldığım anıyı, o çocuğu gördüm. Hatta o kararı değiştirme kararı aldım diyorsun. Ve şimdi o kararı aldığın o içindeki çocukla buluştuğun yerde senin çocuğunun, o küçük Sedef'in en çok neye ihtiyacı varmış?
Anlaşılmaya.
Yeah.
Yani o duyguyu bir kere görebilmek zaten her şeyi çözebiliyor. Şimdi biri bana gideyim ben 5 yıl terapi alayım herhangi bir konuda. Bana birisi kitap cümleleri söylesin ya da ben okuyayım. Tonlarca ansiklopedik bilgiler edineyim ama ben kendi içimde onu nerede, hangi duyguyla, hangi bir olayın içerisinden, hangi versiyonumda onu deneyimlediğim, yani kendi deneyimime kendim olarak bakmadıktan sonra o kadar çok havada ki. Böyle bir bilgi kalıyor yani asılı bir yerde bir bilgi var ama o işte benim hayatıma hiçbir katkısı yok o bilginin.
Herkes bir sürü bir şey söylüyor ama ben o bilgiyi kendim nerede deneyimlemişim de buralardan artık o deneyimi şu anki versiyonumda yaşıyorum.
Çok güzel.
Şu anki hayatımdaki etkileri ne? Baktığımda işte oradan bir üçüncü bir göz olarak görülebiliyor. Dışarıdan bakabiliyor insan. Yani en azından bana öyle oldu. O zaman tekrar bir seçim yapma hakkı oldu.
Çok
Benim için öyle oldu.
süpersin. Çocuğuna şefkat gösterirken, onu koruyup kollarken, ona alan tutarken, anlam alanında geçerken ego kararlarını da aslında bulmuşsun. O dönüşümü orada başlamışsın zaten. Tebrik ediyorum. Sana da şunu sormak istiyorum. İçindeki çocuk şimdiki zamanda senden ne istedi?
Hocam benden daha açık olmamı istedi. Yani daha açıklıktan kastı, şimdi ben de böyle aynı sonuçta Nisa ve Semra ile benzer güç grubuyuz zaten.
Konuşmadım.
Evet, hani anlat, daha açık ol.
Çok.
Net mesaj bu yani. Çünkü onunla da daha açıklık.
Wow.
Zaten şimdi niye açıklık istiyor? Çünkü o da anlaşılmak istiyor. Eğer açıklık olacaksa zaten onunla başlıyor ya.
Evet.
İçimizdeki çocukla o temasla başlıyor. Zaten içimdeki çocuk kim yani? O ben zaten. Bir başkası.
Çok güzel anlattın. Ağzına sağlık. En son şunu da sorayım. Sen bu içindeki çocuk şifa yolculuğu çalışmasını bir saat yaptın, birkaç kez yaptın. Bunları başkalarına bu çalışmayı yapmaları için neden tavsiye edersin?
Hani hep bir sonuçta bir arayış var. Özellikle de belli bir zaman diliminde artık bir arayış var. İçsel olarak bir arayış var. Aslında hiçbir şey dışarıda değil. Dışarıda değil derken o işte çocuktan bahsediyoruz ya. Tüm her şeyin anahtarı <laughs> ve kilidi orada saklı.
Hı hı.
O yüzden eğer bir şey merak ediyorsak ya da işte bir şey anlamaya çalışıyorsak bu hiçbir zaman dışarıda değil. İçimdeki çocukta, yani bende. Onunla buluştuğun an o mesajlarda, o duygularda, o kararlarda anlatmak istiyor zaten, o orada. O bekliyor, görülmeyi ve duyulmayı istiyor. O yüzden ben bunu çok tavsiye ediyorum ama şimdi bu ortalıkta çok dolaşan da bir kavram ya hocam. Yani ve de aslında ben de hani sizden önce de tabii ki bu kavramı ve de bu metodu denemiştim. Ama kendi başına yapılacak bir şey değil. Yönlendirmesi çok önemli. Çünkü orada hem sen olarak hem de orada bir duygunun içerisine girmiş minik bir versiyonun olarak olmak mümkün bile değil.
Evet. Pardon.
Onu ayırt edebilmek için o yönlendirmenin olması mutlaka ve de iyi bir yönlendirmenin olması çok şart. Çünkü şak diye orada bir şey söyleyebiliyor ve kalabilirsin. Ama sizinkisinde işte o çok sağlam yapılmış.
Şeyi ne deniyordu ona? Aşamaları çok güzel. Aşamaları ve yönlendirmeleri çok iyi olduğu için kolayca zaten yapılabiliyor.
Çok.
Ama aslında pratikte çok zor bir şey. Kendi başına benim yapabileceğim bir şey değil, öyle diyeyim.
Okey ama artık insanlar, sen de dahil, içimdeki çocuk seanslarını kendi başlarına yapabilecekler. Çünkü böyle bir çalışma ortaya çıktı.
Çünkü evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Farklı bakış açılarıyla buradaydın. İçindeki çocuklara sevgiler, öpücükler.
Ay bizden de hocacığım. Görüşürüz. Bay bay.
Katıldığın için, zaman ayırdığın için teşekkürler Sedef.
Ne demek? Bay bay hocam.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Evet. Şimdi içimdeki çocuk şifa yolculuğu çalışmasında bunu yapanları dinledik. Bu deneyimlerin içinden geçenleri dinledik. Biz bu çalışmayı kendiniz yapabilirsiniz diyoruz. Bunun için bir saatlik rehberlik hazırladık. Bu çalışmayı şöyle tavsiye edeceğiz. 7 gün üst üste yapın. Okey. Ama böyle 15 gün, 20 gün, 21 gün yapmayınız. Özellikle tek bir konu seçmekte özen gösterin. Tek bir konuyla, yani tek bir duyguyla, başka duygular, başka anılar gelecekse zaten o çalışmanın içinde gelir. Gelse bile bir ayrıştırıp odak noktasını tek bir kanaldan gitmenizde fayda var. Yoksa işte şunu da çalışayım, bunu da çalışayım, onu da yapayım, bunu da yapayım derseniz ego sizinle dans etmeye başlayabilir. Yani duygudan uzaklaşabilirsiniz. İçimizdeki çocuklara ulaşmak çok kıymetli. Onları sevmek, onları kucaklamak, onlara anlayış geliştirmek. Az önce Sedef'in de dediği gibi eskiden aldığımız kararları da bulmamıza ve dönüştürmemize de yardımcı oluyor. Ve bu seansları yaptığımızda, 7 gün üst üste yaptığımızda biraz serbest bırakıyoruz. 15 gün kadar yapmıyoruz. Sonra yine yapmak istiyorsanız yapın. Çünkü içimizdeki çocuk şifa yolculuğu seansı ruhani bir boyut. Yani spiritüel bir alan. Siz o alanı her gün bir ay boyunca işte meditasyon, yoga, diğer çalışmalar gibi yaparsanız bu sefer kendi gerçekliğinizden uzaklaşabilirsiniz. Spiritüel alanda çok fazla kaldığınızda dünyadan kopabilirsiniz. Öyle de bir şey var. O yüzden esler vererek yapmanızda fayda var. Bir hafta üst üste yapın ama ondan sonra bir hafta 10 gün kadar ara verin.
Evet, katılan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma ortaya çıktı. Bu çalışmaya nasıl ulaşacaksınız? Profil sayfamızdan Senkronlife Akademi'nin Shopier linkinden orada İçimdeki Çocuk Şifa Yolculuğu kaydını görürsünüz. Oradan satın aldığınız zaman oradaki bağlantı artık ömür boyu sizin. Siz o bağlantıyı istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İhtiyaç duymayacağınıza inandığınız zamana kadar kullanabilirsiniz. Ömür boyu sizin. Son şunu söyleyeceğim. Farklı alanlarda yaşam koçluğu yapan insanlar var. Meslektaşlarımız var diyelim. Ya da direkt olarak kişisel gelişim üzerine yaşam koçluğu yapanlar var. İçimdeki çocuk seansını kendi danışanlarınıza nasıl yapacağınızı öğrenmek için bu kayıttan fayda görebilirsiniz. Bu sadece içimdeki çocuk seansı yapmak isteyen insanlar değil, yaptırmak isteyen insanlara da rehberlik ediyor. Aşama çünkü 9 aşamadan oluşan bir çalışma bir saat içinde. Siz de yaşam koçluğu yapıyorsanız, danışanlarınıza içindeki çocuk seansı yaptırmak istiyorsanız bundan çok büyük fayda görebilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Katılan herkese çok teşekkürler. Bütün çocuklarınıza sevgiler, öpücükler. Görüşürüz. İyi akşamlar.